Şimdi genel tıbbi yaklaşımda daha önceleri hep şu söylenirdi: yüzde otuz karbonhidrat, yüzde otuz protein, işte yüzde kırk karbonhidrat ve yüzde otuz yağ şeklinde. Ama şu an e, gittikçe artan eğilim karbonhidratların biraz daha yüzde yirmi yirmi beşlere indirilmesi ki Ramazan'da bu daha önemli. Çünkü karbonhidratlar hızlı emilen, insülini yükselten ve ondan sonra da hızlı insülin düşmesine sebep olan gıdalar. O yüzden biraz insülinin dengesini daha sağlıklı götürebilmek için belki yüzde kırk elli protein, yüzde otuz yağ ve yüzde yirmiler civarında, yirmi beş civarında da karbonhidrat şeklinde bir denge oluşturursak hem orucu daha rahat tutabilmemiz açısından hem de Ramazan sürecinde beden üzerindeki oluşacak ağır yükleri yaşamamak açısından çok daha faydalı olacaktır.